6 ay içinde YDS ve YÖKDİL sınav notunuzu 20 puan nasıl artıracağınızı öğrenmek istiyorsanız lütfen izlemeye devam edin. Bu sistemi hem kendim hem de tanıdıklarım uyguladı ve başarılı oldu. Zaten bu tip sınavlara neredeyse 15 kez girmiş birisiyim. Tam rakamı ben de hatırlamıyorum. Bazıları demiş bir haftada YDS'den 80 al. Ya öyle bir dünya yok. Yani lütfen gerçekçi olalım. Büyük düşünmek güzeldir ama insanları da kandırmamak gerekiyor. Şimdi bu YDS ya da YÖKDİL nedir? Akademik kariyer düşünen veya kamuda yabancı dil ile ilgili bir işe girmek ya da yabancı dil tazminatı almak isteyenler için zorunlu olan bir sınav. Yine bazı özel kurumlar da mesela bankalar YDS sınavından aldığı nota göre çalışanlarına tazminat ödemesi yapabiliyorlar. Ki bankalarda neredeyse asgari ücretin yarısı kadar, yarısına yakın böyle bir yarısından fazla bazen dil tazminatı alınabiliyor. Kamuda bu bayağı düşük olsa da her ay havadan gelen bir para. Yani kim buna hayır der ki? Şimdi YDS, YÖKDİL ya da işte bunun uluslararası olanları var. TOEFL, IELTS gibi. Oldukça ilginç sınavlar bunlar. Şöyle söyleyeyim. Bir arkadaşım yurt dışında üniversite okumuştu. Geldi burada YDS sınavına girdi. 100 üzerinden 60'ı zor aldı. Bana soracak olursanız bu tip sınavlar sizin o dili çok iyi bildiğinizi tam olarak göstermiyor. Neden böyle? Bunu şöyle açıklamak isterim. YDS sınavı İngilizce değil de Türkçe olsa. Emin olun yani sizin puanınız en fazla 5-10 puan artar. Daha fazla artmaz. Zaten işin püf noktası da tam burada yatıyor. Peki nasıl yüksek not alacaksınız? Şimdi size 6 aylık bir çalışma planı sunacağım. Böylece YDS veya YÖKDİL notunuz 6 ay içinde en az 10, en fazla 20 puan artacak. Öncelikle temel gramer ve dil bilgisini kabaca öğrenmiş olmanız gerekiyor. Benim zaten gramer bilgim mükemmel diyorsanız bu kısmı atlayın derim. Gramer konusunu aşmak için Türkçe anlatımlı bir kitap alın ve her gün bir gramer konusu çalışın. Bir dilde ortalama 30 gramer konusu vardır. YDS ya da YÖKDİL'e girecek kişi zaten bu dili sıfırdan öğrenmiyor. Bir temeli var ki bu sınava girecek. Gramer olayını 30 güne 30 ders şeklinde halledersiniz. Bunun için günde 1-2 saatinizi ayırmanız yeterli olacaktır. Asıl önemli olan ikinci adım. Burada yapmanız gereken İngilizce, Almanca ya da hangi dilden sınava gireceksiniz artık o dilde sadece akademik okuma yapmanız.
Burası çok önemli. Bakın, İngilizce kitap okuyun demedim. Çoğu kişi çok kitap oku der. Hayır. Bilimsel ve akademik nitelikte makale tarzı okumalar yapmanız gerekiyor ve o makaleden ne anladığınızı kendinize söyleyebilmelisiniz. Makalede bilmediğiniz kelimeleri öğrenmeli, kısacası o makaleyi anlamaya çalışmalısınız. Bunu neden söylüyorum? Bir kere YDS ve YÖKDİL sorularını Ankara Üniversitesi Dil Tarih'teki profesörler hazırlıyor. Ve bu akademisyenlerin işi makale yazmaya çalışmak. Çünkü bir akademisyen için en önemli unsurların başında akademik makale yayınlamak gelir. Bundan dolayı soruları hazırlayanlar aynı mantıkla çalışıyor. Yani onlar bilmedikleri bir konuda soru hazırlamıyorlar. Ha, bu şu demek değil. İşte ben Ernest Hemingway'in kitaplarını okursam zarar mı ederim? Hayır, tabii ki zarar etmezsin ama senin bu sınava ayıracak ne kadar zamanın var? Ben burada en kısa sürede notunu nasıl yükselteceğini anlatıyorum. Ha, sen rahatsındır. Dersin benim 2 senem var. Ben uzun yolu tercih ediyorum. Bunu diyebilirsin. Amenna. Ona bir sözüm yok. Peki bu akademik makaleler nerede yayınlanıyor? Google'a İngilizce akademik makale ya da Almanca akademik makale yazıp bilgi edinebilirsiniz. Okuma yapmanız gereken sitelere birkaç örnek aşağıda görüyorsunuz. Bu tip siteleri takip ederek okuma yaparsanız sizin için çok faydalı olacaktır. Bazı kişiler ise klasik usul çalışmayı seviyor. Yani ben internetten makale falan okuyamam diyorsanız onlara tavsiyem 3 tane yabancı dilde yazılmış kaynak kitap alın. Bu 3 kitap yine bilimsel içerikli olacak. Fakat konularının birbirinden farklı olması gerekiyor. Kitabın biri sağlık konusunda, diğeri felsefe konusunda, öbürü tarih konularında olabilir. Bu 3 kitabı seçerken ya da internetten bilimsel yazılar okurken kendi ilgi alanlarınız da önemli. Hiç sevmediğiniz bir konuda okuma yapmayın. Bu sizin için gerçekten sıkıcı olur. Belirlemiş olduğunuz bu farklı konulardaki kitapları veya makaleleri okuyoruz. Hatta her ikisini de yapabiliyorsanız bu gerçekten çok etkili olur. Yabancı dilde yazılmış kitaplar pahalı olabiliyor. Mümkünse özellikle öğrenci arkadaşlarım ikinci el satanlar var. Bunlar çok uygun fiyata. Oradan temin edebilirler. Mesela ben şu kitabı da o şekilde aldım. Bakın bu da ikinci el bir kitap. Gayet iyi durumda. Ya şu kitabın fiyatı normalde 200 lira falan ama ben bunu 30 liraya aldım. Durumu da gayet iyi gördüğünüz üzere. Yalnız bu okumalarda çok önemli bir husus var. Her gün 2-3 saatinizi bu okuma ve okuduğunu anlamaya ayırmanız gerekiyor. 3 saat kesintisiz çalışma yapmayın. Benim size tavsiyem sabah 1 saat, öğlen 1 saat ve akşam 1 saat olmak üzere günlük 3 saatlik çalışmanızı tamamlamanız. Öbür türlü başa çıkamazsınız ve kafanız patlar. Yanlış anlaşılmasın. Kitapları ve internetteki akademik makaleleri gazete okur gibi okumayacaksınız. Böyle böyle yapmayın yani.
Bitti. Bu değil. Benim anlatmak istediğim bu değil. Üzerine notlar almanız gerekiyor. Bakın ben yapmışım. İlk sayfadan göstereyim size. Bakın. Bu şekilde her bir sayfasına notlar alıp aynı kitabı defalarca okumanız gerekiyor. Önünüzde yani 5-6 aylık bir süre var. Aynı kitabı defalarca okuyup üzerine her seferinde farklı notlar alıp onu anlamaya çalışmanız gerekiyor. Bir kitabı gerekiyorsa 10 kez 20 kez tekrar oku. Bazıları şöyle yapıyor. 10 tane kitap alıyor. Bu kitapları hızlı hızlı okuyor. 3 günde bir kitap bitiriyor. Ya kusura bakmasın, o kişiler boşa kürek çekiyor. Bunun hiçbir faydası yok. Sen kitap değil gazete okuyorsun, farkında değilsin. Size hiçbir fayda sağlamayacak bir diğer çalışmayı daha söyleyeyim. Boşluk doldurma testleri. Bunu Yabancı Dil Öğrenmenin Kesin Yolu isimli videomda da belirtmiştim. Boşluk doldurma testleri çözmemizin bize sınavda olumlu katkısı %0. Yani böyle çengel bulmaca çözer gibi hazırlanırsanız hayallerinizi de çengele asmış olursunuz. Şöyle bir durumda tespit ettim. YDS ve YÖKDİL sınavlarını karşılaştırdığımda YÖKDİL sınavının daha kolay olduğunu gördüm. YÖKDİL şu an neden daha kolay bilmiyorum. İlerleyen günlerde ikisinin zorluk seviyesi eşitlenebilir. O yüzden şu aşamada YÖKDİL'e asılmak daha doğru bir davranış olacaktır. Her iki sınava giren arkadaşlarımla da görüştüm ve onlar da YÖKDİL'i daha kolay bulduklarını söylediler. YDS veya YÖKDİL sınavına üniversite 3. sınıf öğrencileri katılabiliyor. Onlara tavsiyem hemen hiç vakit kaybetmeden bu sınavlara girin. İleride girerim, sonra yaparım demeyin. Ne kadar geç olursa sizin için o kadar kötü olur. Şunu söylemek isterim. YDS'den 79 almakla 80 almak arasında öyle bir fark var ki tüm yaşantınızı değiştirebilir. Bu söylediğimi, bu tecrübeleri yaşayanlar çok iyi anlayacaktır. Hedefinizi yüksek tutun. Bir kere sınava girip düşük not almış olabilirsiniz. Bu hiç önemli değil. Benim tavsiyem üniversite 3. sınıfın sonlarından itibaren ya da 4. sınıfın hemen başında 3 yıl boyunca bu sınava senede 2 kez olmak üzere girin. Böylece toplamda 6 kez bu sınava girmiş olursunuz. 6 iyi bir rakam. Emin olun bir şey kaybetmeyecek ama çok şey kazanacaksınız. Konuyla ilgili yorumlarınızı yazın. Hepsine cevap vereceğim. Şimdiden herkese başarılar diliyorum.